Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdiki örneğimiz while döngüsü. Ee, bir öncekinde for'la yapmıştık. Şimdi de ona benzeri while ile yapacağız. Diyor ki motoru çalıştıracağız. Bir tane start, bir tane stop butonu kullanarak motor çalıştığı zaman birden ona kadar olan sayıları hepsini toplasın demiş. Ee, ne, ne yapmışız? Bakalım, şuradan itibaren bakalım. Ee, motor true ve değerimiz ondan küçük ise yap. Değerimize bir ekle. Yeni bir değer ata. Bu değeri de toplamımızla e, topla ve yeni bir toplam değeri elde et demiş aslında. Bunu hemen şurada yapalım. Bakın, ben start'a basacağım. Start'a bastığım zaman motorumuz yeşil yanacak. Yani çalışacak. Bu şekilde gösterdim. Hareket ettirmedim bu sefer. Toplamında normalde şimdi sıfır, bakın ilk başta sıfır gözüküyor. Bu birden ona kadar toplayacak. elli beş elde edecek. Start'a basıyorum. Bastım. Bakın, direkt toplamı buraya yazdı zaten. Motor da çalışıyor. Motor true. Değerimiz en son onda kalmış. Çünkü ondan küçükse yap demişiz. dokuz yapmışız. bir ile toplamışız. En son on atamışız. Toplamı da elli beş olarak bulmuşuz. Stop yapalım. Dursun.